Kendimi kapattım dört duvar arasına. Her duvarda yarını ve seni görüyorum. Ne bir selam ne bir haber gelmedi senden. Her gece, her saat ben haber bekliyorum. Yüreğimden isyanım dökülür ece ece. Her gelen, her geçenden ben seni soruyorum. Gözlerim yollarda, kulağım seste. Cama vuran her damlayı sen geldin sanıyorum. Ruhumu esir alan gecenin karasına, vuslatına umutla beyazı sürüyorum. Seni kaybedeceğim diye çok korkuyorum. Çıkma diye kalbime duvarlar örüyorum. Duvarlar örüyorum.